Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammed. Evet kıymetli Arapça severler, sizlerle yeni bir parçada, bir metinde beraberiz. Şimdiden hayırlı sahurlar diliyorum. İnşallah sizler için El Arabiyyetu Hikayat Mati'a ve Tedribat Nafi'a. Evet, buradan bir şey seçtim. Hikayat Mati'a ve Tedribat Nafi'a, yani faydalı alıştırmalar ve eğlenceli hikayeler. Arapça. Evet, Arapça eğlenceli hikayeler ve faydalı alıştırmalar. El Hikayetül Ula, birinci hikaye. Evet, sıfat mevsufuna her bakımdan uyar. Burada uymuş mu? Evet. Her ikisi de marife gelmiş. Evet. Her ikisinin harekesi de ötre. Tabi elifi maksura olmasından dolayı ötre gözükmüyor. Evet. Ve her ikisi de müennes. El hikayetül ula. Birinci hikaye, ilk hikaye. Cemalu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Salat ve selam onun üzerine olsun. Allah'ın elçisinin güzelliği. Evet. Yani yakışıklılığı. Hikayemizin başlığı bu aziz kardeşler. Değerli Arapça severler. Evet. E'ta küffaru Kureyşin Hassan ibn Thabit'in kable İslamihi meblegan minel mali liyehcuven nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ve sellem. Evet, Kureyş kafirleri, e'ta küffaru Kureyş'in, Kureyş kafirleri verdi. Hassan ibn Thabit'in, evet, Sabit oğlu Hasan'a verdi. Biliyorsunuz bu Peygamber Efendimizin daha sonradan çok meşhur bir sahabisi ve şairi. Ama daha evvelden İslam olmadan önce başından geçen bir hadiseyi burada Peygamber Efendimizle Hasan bin Sabit arasında bir tabi doğrudan bir irtibat olmasa da en azından Peygamber Efendimizle bir anısını burada hikayeleştirmiş müellif.
Evet, <clears throat> Cenab-ı Hak hidayetiyle ona hidayet ediyor ve Peygamber Efendimizin çok sevdiği sahabelerden oluyor. İslam'a büyük hizmet etmiş şiirleriyle. Evet, Hassan bin Sabit, Kureyş ona çok büyük bir ne yapıyor? Kable İslamihi, Müslüman olmadan önce meblagan minel mali. Evet, büyük miktarda para veriyor. Büyük meblağda bir para veriyor. Niçin veriyor bu parayı? Liyehcüve, hicvetmesi için, eleştirmesi için. Yani şiirinde eleştirmesi için, hiciv etmesi için ennebiyye, peygamberi hicvetmesi karşılığında ona Kureyş çok büyük bir meblağ efendim para teklif ediyor. Sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme. Allah Celle Celaluhu peygamberimize, aline ve ashabına ne yapsın? Salatü selam eylesin. Peygamberimizi hicvetmesi karşılığında Hasan bin Sabit'e Kureyş büyük bir efendim para, meblağ, ödül teklif ediyor. Daha doğrusu veriyor daha doğrusu. E'ta, verdi diyor bakın burada. E'ta. Yani parayı da peşin veriyorlar yani. Evet. Tamam. Fevvagafe Hassanu. Evet, bunun üzerine Hassan da ne yapıyor? Beklemeye başlıyor. Durup beklemeye başlıyor. Evet. Nerede? Ala Rabvetin. Bir tepenin üzerinde beklemeye başlıyor. Artık Safa tepesi mi, Merve tepesi mi? Beklemeye başlıyor. Yantaziru, bekliyor. Neyi bekliyor? Meci'er Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Evet, salat neydi? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, meleklerin istiğfarı, bağışlanma talebi ve müminlerin duası. Yani biz salat üzerine olsun deyince Allah'ın rahmeti, meleklerin istiğfarı ve bütün müminlerin duası senin üzerine olsun demiş oluyoruz. Evet. Fevvagafe Hassanu ala rabvetin yantaziru. Bir tepeciğin üzerine durdu, dikildi. Yantaziru, bekliyor. Meci'er Rasuli, peygamberin gelişini, liyanzura, evet, bakmak için, görmek için, ila aybin fi halqihi. Yani yaratılış bakımından dış görünüşünde bir kusur bulmak adına beklemeye başladı. Ev yahut da fi hulukihi, ya da ahlakında, huyunda, seciyesinde bir kusur bulabilir miyim diye beklemeye başladı, gözetlemeye başladı. Fe yehcuhu bihi, ve o bulacağı kusurla peygamberi hicvetmeye karar verdi. Orada beklemeye başladı. Ya bedeninde ya ruhunda, ya bedeninde ya ahlakında bir kusur araştırmak için orada bekledi.
Ve merral Habibul Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem, Allah onun ehli beytine ve kendisine salat ve selam eylesin. Sevgili Mustafa, Allah'ın seçkin kulu, evet ne yaptı? Habibullah uğradı, yani geldi. Yolu oraya düştü. Felemmâ ra'âhu Hassanu, Hasan onu görünce raca'a ila Kureyş'in, Kureyş'e geri döndü ve radde lehumul male, ve ona verdikleri parayı onlara geri iade etti. Radde, geri iade etti. Ve gale, ve dedi ki, hâzâ malukum, evet bu sizin, işte bu sizin malınız, paranızdır. Leyse li fihi hacetun, benim ona bir ihtiyacım da yoktur. Ve emma hâzellezî erattum en ehcuvehu, kendisini hicvetmemi istediğiniz kişiye gelince, fe'lemu, şunu çok iyi biliniz ki, enni, muhakkak ki ben, eşhedü ennehu Resulullahi, şahitlik ederim ki muhakkak o Allah'ın elçisidir. Bunun üzerine tabi şaşırıyorlar. Fekalu, diyorlar ki, ma dehake, sana ne oldu? Sana ne oldu ey Hassan? Sana bir şey mi oldu? Ma lihâzâ erselnâke, biz seni bunun için göndermedik. Biz seni bunun için göndermedik. Yani gidip de Müslüman olup geri gelesin diye göndermedik. Sana ne oldu? Feecâbehum bihâze şi'ri. Hassan da onlara şu şiiriyle cevap verdi. Evet, bu şiiriyle cevap verdi. Lemma ra'aytu envârahu seta'at. Ben onun nurlarını gördüğümde, seta'at, parıl parıl parıldayan nurlarını gördüğümde, vada'tu min khifeti, korkumdan koydum, keffeyye, avuç içlerimi ala basari, gözlerime koydum. Yani ben onun parım parım parlayan nurlarını, ışıklarını gördüğümde, evet, avuç içlerimin ikisini iki gözüme yasladım, dayadım. Havfen, korkarak, ala basari, gözlerime bir şey olur, gözlerimin nuru söner diye, peygamberin nuru onu bastırır diye gözlerimi kapattım avuçlarımın içiyle. Min husni suretihi, onun güzel suretinden kaynaklı, evet, oradan gelen nurlarla, ışıklarla gözlerimi kaybetme endişesiyle gözlerimi koruma altına aldım. Felestu enzuruhu, bak felestu enzuruhu, ben ona bakmıyorum, bakıyor değilim.
İlla ala kadri, ancak kendi güç kuvvetimle çalışıyorum, bakmaya çalışıyorum. Evet, ruhun minen nuri, o nurdan bir ruhtur. Fi cismin, öyle bir cisimde yer alan bir nurdur ki minel kameri, aydan geliyor sanki onun nuru, ışığı. Evet, kehilyetin, sanki o bir cevherdir. Nüsicet, dokunmuş bir cevherdir. Minel encumiz zeheri. Evet, parım parım parlayan efendim yıldızlardan dokunmuş adeta bir cevherdir. Vasara Hassan ibn Sabit'in min yevmiha. O günden itibaren Hasan bin Sabit oldu şairen linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatu vesselamın hususi şairi oldu o günden itibaren. Evet kıymetli Arapça severler, sizinle bu sahur vaktine doğru böyle bir kısa hikayecik, tabii tarihte yaşanmış bir kıssa paylaştım. İnşallah kıssadan hissemizi alırız. Salatü selam olsun sevgili Peygamber Efendimiz'e. Kalın sağlıcakla.